O an e, gerçekten bir şeye odaklanıyorum. Başka hiçbir şey aklımdan geçmiyor. İnanılmaz bir verim alıyorum çalıştığım dersten.
Verdiği yan etkilerden tamamen bıkmıştım. Bildiğin zombileştiriyor insanları.
Bir öğrenci aldım, çok iyi geldi bana diyor. Kokain bağımlılığı da böyle bir şeydir. Kokain iyi geldi der, sonra intihar eder.
Hepsi üniversiteli. Aynı ilacın etkilerinden bahsediyorlar. Ama o ilaç kimileri için tedavi, kimileri için büyük tehlike demek. Etken maddesi metilfenidat hidroklorür. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tedavisinde kullanılıyor. Bu ilaçlar Türkiye'de yalnızca psikiyatrlar tarafından reçete edilebiliyor ve kırmızı reçeteyle alınabiliyor.
Tabii bu ilaçları kullanmadan önce bazı tahlillerin yapılması gerekiyor. Özellikle kalp grafisinin çekilmesi lazım. Kan tahlilleriyle karaciğer, böbrek enzimlerine bakılması lazım. Herhangi bir kullanmasında sakınca olmayan çocuklara reçete edebileceğimiz ilaçlar.
Berfin İstanbul'da psikoloji öğrencisi. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu teşhisi sonrası bu ilaca başladı. Onun deneyimine göre ilacın derslere etkisiyle sosyal hayata etkisi çok farklıydı.
İlk zamanlarda inanılmaz dönüşler aldım. Böyle şey masada falan diyorum ki nasıl ben bu ilacı daha önceden keşfedemedim. Ama bunu sosyal hayatıma e, döndürdüğüm zaman insanlarla iletişimim minimuma indi. Derse gidiyorum, etrafımda asla insan yokmuş gibi. Böyle inanılmaz beni bir e, fanusun içine tutuyor ilaç. Yani sadece bir şeye odaklanabiliyorum. Bir depresif bir ruh hali gelmeye başladı yavaş yavaş. İlk başlarda güzel gelen bu ilaç sonra beni çok tedirgin etmeye başladı ve doktoruma gittim tekrardan.
iki bin on beş yılında bir milyon kutunun altındayken data şu anda bir milyon iki yüz bin civarında bir kutu satışı var. Tabii burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu gerçekten tanıya dayalı bir artış mı? Yani bu tanının konmasındaki artış mı? Yoksa bunu kullanmak isteyen, talep eden insanların artışı mıdır? Buna bakmak lazım pazarda.
Kullanımda artış var. Peki bu ilacı kimler alıyor?
Dikkat eksikliğini düzeltmeye yönelik bir ilaç kullanan bir arkadaşını görüyor ve en azından merak edip deniyor. Denediği zaman şunu görüyor: vay be, bir anda zihnim açıldı. Evet, bu ilaçlar bunu sağlıyor ama bu ilaçlar bağımlılık da yapıyor tabii. En çok tıp öğrencilerinde görüyoruz. Tıp öğrencisi bu ilaçları yazdırarak da alabiliyor. Şöyle bir hikaye yazması bir kliniğe gidip yeterli.
Çocukluğumda da zaten zaman zaman kullandım ama bende galiba hayat boyu süren bir dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu var dediğinde herhangi bir psikiyatrist ona bu ilacı yazar. Ve bu öğrencinin hem kendisinin kullandığını hem arkadaşlarına da verdiğini de biliyoruz. Yani bu görünen bir şey.
Tabii ki isteyenler var. Yani bazen e, duyup gelenler var. Arkadaşı kullanmış oluyor.
Ürünün suistimali konusunda biz eczacılar olarak çok titiz davranırız. Kırmızı reçeteli ürünler eskiden kağıt bir reçetede verirdik biz bunları. Şu anda bunlar elektronik ortamda denetleniyor. Çok daha sıkı denetimler altında. İllegal yolla bunu isteyenler mutlaka oluyor. Uygun bir dille bunu böyle alamayacağını ifade ediyoruz.
Tek sorun ilacı temin etmemiz çok zor.
Nasıl kullandığını kontrol etmeniz pek mümkün değil çünkü. Koruma amaçlı olarak hapları onlara tek tek verseniz kişiliklerine saygısızlık ve güvensizlik olarak görebiliyorlar.
Doktoru bu ilacı yazmamış ama o el altından bulup içmek istiyor.
Ben bu ilacı ilk olarak burundan değil de dikkate ihtiyacım olduğu bir an dışında ağızdan aldım. Sadece merak ettim etkisini, ne boyutta ne ölçüde olduğunu. Arkadaşımın evine gittim. iki, dört, beş kişiyiz benle beraber. Onlara da anlattım. Hatta onların da canı istedi. Onlara da verdim birer tane. O gün oradaki bir arkadaşımın söylemesiyle beraber burunla da denedik hep birlikte kırıp.
Defne Berlin'de yaşıyor. İsmini ve sesini talebi üzerine değiştirdiğimiz Defne, ilaçla ilgili ilk deneyimini böyle anlatıyor.
Partide kullanımım nasıl başladı? Aynı arkadaş ortamımla evin içinde yaptık. Müzik açtık. Dedik evin içinde bu kadar eğlendiysek mekana gitsek yine aynı şekilde eğleneceğiz. Belki daha da güzel hissedeceğiz. Adım daha çok ev ortamlarında, ev partilerinde kullandım. Sonra bunun yan etkileri beni gitgide daha çok rahatsız etmeye başladı. Özellikle baş ağrısı, sinir bozma, çok fazla sinirlerim bozuluyordu. Yani o duygularım resmen kayboluyordu. Gülmek, konuşmak, konuşma yetimi bile kaybettiğimi biliyorum. Bunlar çok ağır gelmeye başladı bir süre sonra.
Aileler de bu konuda ciddi sorumluluk sahibi olmalı. Çocukların da, özellikle genç yaştaki çocukların da ciddi bir uyanıklık hali, dikkatinde aşırı gelişmişlik gibi parametreleri fark ederse mutlaka profesyonellerle bu konuyu konuşmaları gerekir. Piyasada ürünün tablet formunda eczacılıkta bizim kullandığımız standart bir tipi var. Hani bunu gördüklerinde belki tanıyabilirler ama bunun illegal yolda elde ediliş biçimlerinde çeşitli formlarda da olabileceği için e, amin bileşikleri e, hepsini tanımalarında mümkün olmuyor.
Ben saatlerce beş altı saat hiç başından kalkmadığımı biliyorum tezimi yazarken. Çünkü yani resmen beni zorluyor beynim.
Ama tedavi dışında kullanılırsa o mucize fazla uzun sürmüyor. Önce yan etkiler başlıyor, ardından bağımlılık.
Tez zamanında kullandık, kullandığım zamanlar bütün gün kullanıyorum. üç dört gün, üç dört tane ilaç aldığımı biliyorum. En son ilaçtan sonraki durumum çok kötüydü. Sinirlerim tamamen alt üst oluyordu. İnanılmaz baş ağrıları çekiyordum.
Gereksiz bir kullanım söz konusuysa amfetamin bağımlılığı gelişecektir zaten. Amfetamin bağımlılığının getirdiği psikososyal problemlerle uğraşacaksınız. Yoksunluk krizi çıkar ortaya, davranışlarda çeşitli bozukluklar ortaya çıkar, ağır depresyon kalıcı bir hale gelebilir. Bir öğrenci aldım, çok iyi geldi bana diyor. Ama bakın eroin bağımlılığı veya kokain bağımlılığı da böyle bir şeydir. Kokain iyi geldi der, sonra intihar eder.
Mesela bir kütüphanede ders çalıştım hayal ediyorum şu an. Bir şekilde bir e, sese bir dönüş verilir. Ya da atıyorum bir su içersin. Tamamen bendeki etkilerinden bahsediyorum. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Hareketlerim kısıtlanıyor. üç saat boyunca yaptığım işe odaklanıyorum. Bu çok güzel gözüküyor ama dediğim gibi maksimum bir hafta sonra inanılmaz sizin için bir cehenneme dönüş, dönüşebiliyor ilaç. Dış dünyaya ait her şeyden yoksun hissediyorsunuz. İstemiyorsunuz, bir isteksizlik. İnanılmaz bir buhrana sürüklüyor sizi ve ondan çıkamıyorsunuz.
Şimdi dünyada Amerika bu dikkat eksikliği ve hiperaktivite tanısı en çok konulan ülke. Ve ilaç kullanımı da oldukça yaygın. Bu oran yüzde on bir ve dünyanın lideri şu anda.
Fransa, İsveç, Japonya ve eğitim sisteminin rekabetçi olduğu Kore'de de bu ilaçların giderek yaygınlaştığı biliniyor. Peki Türkiye'de ilaçların kullanımı dünyadaki örneklerde olduğu gibi beyaz yakalılar yani rekabetçi iş dünyasında da yaygın mı?
Bu Amerika'da yüksekse, İngiltere'de yüksekse, Fransa'da yüksekse Türkiye'de daha yüksek olabileceğini düşünüyorum. Ama Türkiye'de şöyle bir yaklaşım var. Oradaki aile sistemi falan bizimki gibi değil. Onlar da daha çok biz daha korunaklıyız. Hayır, biz daha korunaklı değiliz. Bu çok büyük bir aymazlık, çok büyük bir yanlışlık.
İlaç altı yaşındaki çocuklara dahi reçete edilebiliyor. Hasta ilacı bazen dönemsel olarak bazen de ömür boyu kullanıyor.
Hiperaktivite kısmı aslında yaşla birlikte azalıyor. Ama dikkat eksikliği kısmı yaklaşık vakaların yüzde kırkında yetişkin döneminde de devam ediyor. Yani ergenlik sürecinde, gençlik döneminde, hatta yetişkinlik döneminde de devam eder. Dolayısıyla tanı bazen belli bir yere kadar devam eder, bazense ömür boyu sürebilir.
Peki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı nasıl yapılıyor?
İki konuyu birbirinden ayırmamız gerekir. Bir, Gerçekten hiperaktif olan bir çocuğun bu ilaçlardan faydalandığı doğrudur. Ancak bu madalyonun bu tarafı. Şimdi madalyonun öbür tarafında da şu var. Tanı ölçütleri değişmeye ve genişlemeye başlıyor. Önce ergenliğe doğru gitti. Sonra hiperaktivitenin yanına, önce bu bir hiperaktivite bozukluğuydu, dikkat eksikliği diye bir kavram daha geldi. Şimdi dikkat subjektif bir kavram.
Zannediliyor ki geldikleri zaman dikkat eksikliğim var denecek ve bu tarz ilaçlar başlanacak. altı ay içerisinde dikkat eksikliğim var ya da son on beş gündür dikkat eksikliği yaşıyorum şeklinde bir yakınmayla geliyorsa zaten bu dikkat eksikliği tanısı koymak için yeterli bir veri değil.
İlaç sadece sınav dönemlerinde reçetesiz kullanıldıysa ya da bırakılması sürecinde doktor kontrolü yoksa ortaya yine ciddi yan etkiler çıkıyor.
Göz bebekleri büyümüş, böyle bir şey kilitlenip böyle saatlerce oturduğumu hatırlıyorum. Artık o ders çalışma olayından koptum. İnsanlarla iletişimim sıfır, konuşmak istemiyorum. Sürekli yalnız kalma isteği ve artık yavaş yavaş depresyonun tetiklediği böyle bir ölüm düşünceleri, böyle inanılmaz hiç kendi karakterimle alakalı ama asla bu zamana kadar yaşamadığım bir süreçten geçirdi ilaç benim. Tabii ilacı tamamen bilinçsiz bir şekilde bıraktığım için bu süreçler devam etti. Bir doktora gittim ve onunla birlikte bu ilacı yavaş yavaş bıraktım ve bir daha asla hayatıma almadım.
Şu anda zaten hayatımdan çıkarttım. Umarım ihtiyacım da olmaz. Çünkü ben aslında odaklanma sorunu için buna başladım ve hala odaklanma sıkıntım var ve ama ben odaklanmayı başka şekilde de halledebileceğini düşünüyorum insanların. Yani direkt bu ilaç en son radde. Tezimi verdikten sonra bir daha bu ilacı ne partilerde ne de evimde ve arkadaş ortamımda kullanmadım. Kullanmak da istemedim.
Bunlar bir her, herkesten bağımlılık yapar, mutlaka yapar. Kişiye göre değişen kullanım süresi ve kullanım dozuna ve kişinin yatkınlığına göre değişiklik gösterir. Arada bir atıyorum diyen çocuk o risk grubundaysa bir kere kesin bağımlı olacak e, ileride. Buna güvenip sık sık atan birisi de daha geç de olsa, daha ılımlı da olsa onda da bir bağımlılık gelişecektir. Ve şu olacaktır en azından, hayatında sorunla karşılaştığında bir uyarıcıya ihtiyacı olacak. Holdingin C E O'su oldu. Kokain kullanabilecektir bu sefer. Bir takım başka bağımlılıklara geçişi de kolaylaştırır.